Arkadaşlar bizim ihtiyar şeker yine geldi. Bakayım ne derdi var. Hasta mı, yarası mı var, beresi mi var? Gel buraya. Bayağıdır piyasada yoktu bu. Karnı acıkmış herhalde. Gel. Buraya gel. Gelmiyor, orada kaldı. Gelsene buraya. Oyun yapıyor arkadaşlar yine bana. Kızı da aşağıda. Bunların karınları aç herhalde abi. Ben bunlara bir hayvan severler için söyleyeyim, bir mama atayım arkadaşlar. Bak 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 bak, bu hiç böyle durmaz da ayaklarının üstünde ama ayaklarının üstünde duruyor ana kız. O siyah da aşağıdakinin biliyorsunuz arkadaşlar, benim videoları takip eden. Hani en son yavruladı ya. Bu aşağıdakinin kızı o da. Lan ana kız bana numara mı yapıyorsunuz? Bak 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 nasıl duruyor. Nasıl mama istiyorlar. Neyse mama verelim bunlara. Mamayı çıkarttık arkadaşlar. Mama vereceğiz. İn aşağıya. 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 Hadi in. İn aşağıya. Karınları çok acıkmış bunların arkadaşlar. Bunlara mama vereceğim şimdi. Ah. Bunlar kolay kolay çıkmazdı buraya ya. Şu sopayla şu mama tahtasını bir düzelteyim. Yemişler bunların hepsini arkadaşlar. Ben şimdi aşağı inmemek için. Ha bak kızı da oradan çıktı. Yuvadan çıktı. Barınaktan çıktı. Yani bunun kızı yavruları da orada demek ki. Şimdi ben onlara mama atacağım. Ne verdik mama, daha ne istiyor? Arkadaşlar mama attık. Bu siyah. Bu annesi, siyahın annesi. Bunun annesi de şeker, bizim ihtiyar şeker. Bu bana fışlayan. Yani yavrular olan vardı iki tane arkadaşlar. Benim barınaktalar. Hava soğuduğu zaman gördüğünüz bir barınak daha yaptım. Altı göz yaptım. Dört gözlü. Bizim kedi oteli devam ediyor.
Cama vurdular. Filistin bayrağımız burada arkadaşlar. Görüyorsunuz. Neyse, bütün hayvanseverlere gelsin. Şeker Hanım halen sağ. Bizim ihtiyar Şeker. Aha, şey de geldi. Bizim Alfa da geldi. Bu da Şeker'in kızı. Yani bu mama yiyenin kardeşi. Aynı zamanda doğdu bunlar. Şimdi fazla yavrusu yok ya. Yavrusu varken fışlıyordu, hatırlarsınız benim eski videolarda. Şimdi fışlamıyor. Niye? Çünkü yavruları büyüdü. Annelik içgüdüsü geçti. O zaman ben de korkuyordum. Ne yapacağını kestiremiyordum kedinin. Daha ilk yavrusuydu bir de. Burada doğurdu. Üstüme bile atlayabilir. Hadi selamun aleyküm diyorum arkadaşlar. Videoyu sonlandırıyorum.